Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival bölüm ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, önceki bölüm burada fırınımda, güzel fırınımda bir şeyler pişirmiştim. Ondan sonra buraları yapmıştık en son arkadaşlar. Sonra eşyalarımı koymuştum, böyle sıralamıştım arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Burada yani yaşayacağız artık ve arkadaşlar bence bu girişe bir dokunmamızın, hatta artık bir dışarı çıkmanın zamanı geldi bence ama ben sabah olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben like'ı, Mert'i bilmem ama ben like'ı altıya çıkardım arkadaşlar. Artık altı like atarsanız Minecraft Survival bölümü gelecektir. Eminim, emin olun ki. Mesela bugün gelmezse yarın gelir. Yarın gelmezse yarından sonraki gün. İlla bir üç gün sınırı var. Eğer üç gün boyunca gelmezse bilin ki ya öldüm ya hasta oldum ya da ne oldu bilmiyorum. Belki Mert cıvıklık yapmıştır, ben çekeceğim falan demiştir. Üçünden biri. <clears throat> Şimdi arkadaşlar en son yaptığımız şeylere devam edeceğim. Aslında en son hiçbir şey yapmıyorduk. Burada böyle güzel evimizde dolaşıyorduk böyle. Ama ben böyle toprak olan yerleri de tahtayla kapatmak istiyorum. Ama bu çok fazla tahta gerektiriyor. Bayağı tahta gerektiriyor. Ve ben böyle işlerden sıkılıyorum. Gerçi siz de sıkılıyorsunuz. Her, herkes sıkılıyordur. Ben kendimi başka bir oyunda zannettim. Boş verin. Ee, şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz mecbur. Aslında ne sabah olmasını bekleyelim? Niye arkadaşlar? Ben neden daha taş devrine geçemedim? Neden yani? Bana ver şu aletlerimi. Ben taş devrine geçeyim. Niye geçmiyorum? Şimdi böyle. Arkadaşlar bu video bu arada en fazla on dakika olacak. Artık Minecraft bölümleri on dakikanın üstü olmayacak. Onu da belirtmemi, onu belirtmeyi isterim yani. Şimdi ben taştan olan her şeyi yapacağım. Ee, başka ne vardı? Çapa var. Çapaya gerek yok. Başka da bir şey yok. Kılıç ben kullanmıyorum. Kılıç siz kullanıyorsunuz. Ben balta kullanıyorum. Ben baltacıyım. Ee, şunu şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. <clears throat> Şimdi dışarıya çıkalım. Arkadaşlar ben de aslında çıkmayacağım. Çünkü serinin yani böyle ölmek istemiyorum. Anladınız mı? O yüzden ben durdurayım. Sabah olunca tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Sabah olması beklediğimden biraz kısa sürdü. Bayağı kısa sürdü. Ben uzun sürecek sanıyordum ama artık gidebiliriz. Selamünaleyküm bu arada. Biraz sesimi açsam, aynen ben sesi açayım. Şimdi arkadaşlar bu şunlar yedek. Bir sen gel, bir de sen gel. Tamam. Böyle dışarı çıkabilirim bence. Şöyle hoppa. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Buraya da aa ben burada bir ma oh creeper. Gel senden bir X P kazayım. Gel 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 koçum. Hayır hayır sakın patlama. Oo, orada sakın patlama.
Niye?
Dur şöyle bir kırayım. Hop. Dur dur dur. Her neyse devam edelim. Şimdi ben burada bir mağara gördüm. Bu mağaraya gideceğim. Gitmezsem olmaz. Hadi taş kazalım. Huu, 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 huu. Oo, kömür. Ya bir demir bulamadım. Bir demir bulamadım arkadaşlar. Demir bulmak istiyorum. Ananı avradını. Çakıl taşları. En sevmediğim şeylerden biri. Ama mağaralarda. Güzel, kömürüm olması iyi çünkü kömürüm çok az arkadaşlar. Bayağı az kömürüm. Evet arkadaşlar, hiçbir şey demeden videoyu nedensiz yere kapattım. Neden diye soracaksınız da kömür toplayacaktım o yüzden. Bayağı kömür topladım ama bir şey demeyi unuttum. Onu fark ettim. Şimdi de kömüre devam ediyorum. Burada. Evet arkadaşlar, bu sefer videoyu ben kesmedim. Kendisi gitti. Şaka yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar nedense videoyu şu an benim durdurma tuşum var bir tane. Durduruyorum oradan. Oraya bas, oraya yanlışlıkla bazen basabiliyorum. O yüzden böyle oluyor işte. Yani aniden. Oo, bayağı kömürüm var ben. Bekle. Bekle bekle. Oo tamam, bir an dedim ki ev sanırım gitti diyecektim. Ama gitmemiş. Ev gitseydi ağlardım. Çünkü orada bayağı şeyim var.
Yani emeğim var işte. Çok da bir şeyim yok ama emeğim var. Emek. Emeğe saygı. Arkadaşlar bu arada emeğe saygı ya. Ama abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Ve altı like atın. altı like gelirse hemen bildirimler. Ananı avradını. Arkadaşlar ben çakıl taşlarının olduğu yerlere gitmeyi artık pek de güzel bulmuyorum. Şimdi buraya ben güzel bir yol yaparım ama buranın şekli bozuluyor böyle olunca. O zaman biz de şöyle yaparız kardeş. Biz de hemen şunları kıralım. Şöyle yaparız. Aynen. Aynen. Şöyle girişte de şöyle crafting table dursun. Arada sırada çıkarken yani bakarım, birden fazla crafting table'ım var ama sıkıntı yok yani, sıkıntı olmaz. Şimdi ben şuradan biraz şöyle şey alayım. Sonra geleyim burada basamağa, basamak diyorum. Merdivene dönüştüreyim. Evet. Aslında fazla yaptık ama sıkıntı yok. Her şeyin fazlası iyidir. Şaka yaptım, her şeyin fazlası zarardır ama bu zarar olmaz. Burası Minecraft. Burası Minecraft. Şimdi ben buraya bir olay yapmak istiyorum. Şöyle oluyor. Şunu şöyle yaptığımızda geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Peki e, oraya şöyle şunu alayım. Şöyle koyduğumuzda da geçemiyorum. O zaman ben buraya şöyle bir olay yapıyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle yapıyorum ve oba böyle geçiyorum. Çünkü böyle olunca olmuyor. Hemen şunu kıralım. Ondan sonra şurayı da şöyle kapat abi. Şurayı al. Ondan sonra böyle dursun bu. Ama böyle de durmaz. Şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Ondan sonra bunun da üstünü kapatalım. Şöyle bakın. Aha, çok güzel oldu. Korktum bir an. Böyle öf. Şuraya da bakın beyler, tam yetti. Öf. Giriş de muazzam oldu beyler. Her şey muazzam olduğuna göre bayağı güzel yani. Ya ben sıralama yapmayacağım. At gitsin ya. Başlarım sıralamasına ya. Bir de şundan kapı yapacağız ama. Ver. Kapı kapı kapı. Altı taneyle kapı oluyordu herhalde. Aynen oluyor oluyor. Oluyor.
Şöyle. Böyle olmaz tabi, böyle olmaz. Biraz şeylik yaptık orada. Ver bana bunu. Hah. Toprak. Toprak ver bana. Toprak vermen lazım. Bir kat daha şöyle gidelim. Sonra da böyle yapalım. Aslında şöyle de koyabilirdik ama ben her zaman böyle daha çok seviyorum. Böyle yani. Bu benim. Böyle daha güzel oluyor. Ama şöyle yapsam arkadaşlar, bir bekleyin. Şöyle yapsam daha nasıl olabilir? Bir bunu soruyorum kendime. Şöyle yapsam bakayım. Abi aslında böyle de güzel oldu ha. Bu daha iyi oldu bu arada. Bu daha iyi oldu. Bu daha iyi oldu. Evet. Bu çok daha iyi oldu. Arkadaşlar artık bizim biraz demir bulmamız lazım. O yüzden ben şimdi burada videoyu durduruyorum. Bu lanet videoyu. Aha! O on dakika olmuş arkadaşlar. Eee ne oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu vardır bilirsiniz. Ve burada da videomuz bitiyor. O yüzden altı like atmayı, sonra abone olmayı, sonra altı like atmayı bir daha söyleyeyim. altı like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sonraki bölümde buraları ben şöyle geleceğim. Pır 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 diye kıracağım. Ve tabi bunu siz görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.